Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak destekte bulunmayı unutmayın. Selamlar, 28 yaşındayım ve 4 yıldır evliyim. Görümcem 21 yaşında. Evlendiğimizde daha küçük 17 yaşındaydı. Onunla abla kardeş ilişkisi kurabilmiştik. Eşim kardeşiyle biraz daha soğuktur ama ben hiç öyle değilim. Başında çok iyi anlaşmıştık. Zaten eşimin ailesi çok iyidir. Annesi, babası, kız kardeşi lokum gibi insanlardır. Şaşırmıştım. Bu aileden nasıl böyle bir kız çıktı diyordum. Görümcem diyorum ya, işte görümcemle abla kardeş gibiyiz gerçekten. Harika birisi kendisi. Sevgili, saygılı, sırdaş ve motive edici birisiydi. Annesine, babasına, ailesine, bizlere düşkün, sahip çıkan ve sakinliği seven bir kişiliği vardı. Ve anlatamadığım bir sürü olumlu yönü var. Her şeyini de paylaşır diye düşünürdüm fakat sakladığı şeyleri öğrenince hiç öyle olmadığını anladım. Görümcemle sık sık vakit geçirirdim. Onu kollardım, korurdum. Laf söz ettirmezdim. Ailedeki hiç kimse ona laf söyleyemezdi. Zaten biz kayınvalidemlerle yani görümcemlerle bir sokak mesafe uzaklıkta oturuyorduk. O yüzden sık sık görüşüyorduk. Haftada en az bir kez gidip gelirdik. Kahvaltılar, çay sohbetleri, akşam yemekleri. Aile bağımız bu şekilde sıkı fıkıydı. Fakat görümcemin davranışları bir yıl içinde değişmişti. Artık çok daha güzel, çok daha bakımlı, çok daha deli dolu gibiydi. Sanki hayata yeni gelmiş gibiydi. Biz onun adına çok mutlu oluyorduk. Mutluluğu ailesi ve bizler tarafından anlaşılıyordu. Biz hayatına biri girdiğine emindik ama bizden saklamayı tercih etmişti. Bu konuda onun üstüne hiç gitmedik. O da hiçbir şey çatlatmıyordu zaten. Rahat olması için elimizden geleni yapıyorduk. Ailesi de yaşının geldiğini düşünüyordu ama sakladıkları için bazen tereddüt ediyorlardı. Rahat davranıyordu ama kim olduğuna dair en ufak bir bilgimiz yoktu. En azından kim olduğunu öğrenmeye çalışıyorduk. Bunun için de ben görevlendirilmiştim. Herkes bana soruyordu. Çünkü biz görümcemle abla kardeş gibiydik. Bana herkes her şeyi anlattığını düşünüyordu fakat ben ne kadar öğrenmeye çalışsam da o sanki benden daha fazla uzaklaşıyordu. Paylaştığı zaten çok az şey vardı. Benim sorularımdan sıkılmış olmalı ki artık hiçbir şey paylaşmıyordu. 3-4 ay bu şekilde devam ettim. Kayınvalidem ve kayınpederim kışın İstanbul'da, yazın Konya'ya memleketimize gidiyorlardı. Normalde her sene görümcem onlarla giderdi ama bu sene gitmeyeceğim diye tutturdu. Kayınvalidem, kayınpederim çok ısrar etti ama onların ısrarlarına rağmen kabul etmedi.
Bir şekilde hepimizi güzellikle ikna etmişti. Zaten biz görümcemden olası bir durum beklemiyorduk ama herkesin aklı onda kalacaktı. Bir de artık hayatında biri olduğunu bildikleri için sürekli bizi de onu da tembihlediler. Görümcemi kısaca bize emanet etmişlerdi. Biz her ne kadar sorumluluğu almak istemesek de artık görümcem evde tek kalmıştı. Biz de kalması için çok ısrar ettik fakat rahat edemeyeceğini söyledi. Abisi de tedirgin olmuştu. Ben her gün onu kontrol edecektim. Kayınbabama da kayınvalideme de bu şekilde söz vermiştim. Gözlerinin arkada kalmamasına, orada huzursuz olmamalarını istedim. Ama kontrolü sanki görümcem yapıyordu. Kayınvalidem ve kayınpederim köye gittikten sonra görümcem daha da farklı olmuştu. Bizi istemedi. Çağırırdık gelmezdi. Gel çay içelim derdik gelmezdi. Abisi aradığında telefonları açmazdı. Her sabah ben oraya gitmeyeyim diye bahaneler üretir gelmemi istemezdi. Ben uğrarım der telefonları kapatırdı. Konuşmaları hep kısa keserdi. Birkaç gün bu şekilde geçti fakat artık eşim de müdahale etmek isteyince ben devreye girdim. Kimsenin karışmasını istemedim. Görümcemin hala iyiliğini düşünüyordum. Zaten orada kötü bir şey yoktu ama böyle yaparak bizi tedirgin ediyordu. Modunu kontrol etmek için ansızın habersiz bir şekilde mahalleye gittim. Yani bir sokak aşağıya. Kayınvalidemin alt komşusu Hatice ablayla karşılaştım. Böyle ayaküstü sohbet etmeye başladık. Birden duyduklarım beni şaşkına çevirmişti. Hatice abla bana Osman dayımızın geldiğini söyledi. Görümceme göz kulak olması için onu siz mi çağırdınız diye sordu. Ben de aceleyle şaşırarak evet deyip hemen yukarıya doğru çıktım. Dayımız yani kayınvalidemin kardeşi Osman dayı 44 yaşında görümceme neden göz kulak olsun ki diye düşünüyordum. Acaba kayınvalidem mi söyledi diye düşünmeden edemedim. Ama dayıyla fazla konuşmazdık. Yani çok bir iletişim bağımız yoktu. Kendileriyle görümceme hiçbir şey belli etmeden onu o gün gördüm. Sadece neden geldiğini sordum. Çok da büyük bir tepki göstermedi. Ama benim içim içimi yiyordu. Kayınvalidemin aramasını bekledim. Ağzından laf alacaktım. Ben ararsam şüphelenir diye korktum. Aramadım. O yüzden görümcemi daha fazla kontrol eder olmuştum. Aklım hep görümcemdeydi. Yemek yaparken dayımızın neden onun yanına gittiğini düşünüp duruyordum. Televizyon izlerken eşime bunları söylesem çok kızardı. Onu hiç bulaştırmak istemeden konuyu öğrenmek istedim. Sonunda kayınvalidem aramıştı. Ağzını yokladım. Osman dayımların orada olup olmadığını sorduğumda karısı ve çocukları burada fakat kendisi bu yaz gelmeyecekmiş dedi. Şüphelerim ve kafamdaki sorular artmıştı. Eşimle bir şeyler öğrenmeden paylaşmak istemedim fakat çok kötü hissediyordum kendimi. Ertesi gün tekrardan görümcemi kontrol etmeye gittim. Bu sefer kayınvalideme bıraktığı anahtarla eve girecektim.
Sabah erkenden mahalleye doğru yola çıktım. Fırından ekmek aldım. Görümceme kahvaltıya geldiğimi söyleyecektim. Onun da benim bir şeylerden şüphelendiğimi düşünmemesi için hiçbir tüyo vermiyordum. Hatice ablayı da yol üzeri sabah yine gördüm. Camdan selam verdim fakat beni görmemezlikten geldi ve direkt içeri girdi. Ben de yavaşça yukarı çıktım. Kapıyı yavaşça açtım. Salonda dağınıklık vardı. Abur cuburlar, meyveler yenilmiş, ortalıkta bırakılmıştı. Görümcemin odasına doğru yavaşça ilerledim. Kapıyı açtığımda odada kimse yoktu. Bir an korkmuştum. Yüreğim hop etmişti. Kayınvalidem ve kayınpederimin odasından bir ses duydum ve oraya yöneldim. Benim için yatak odaları özeldir. Kayınvalidemle kayınpederimin odasına da çok acil bir durum olmadığı sürece hiç girmemişimdir. Biraz kapıyı dinledim. Osman dayı ve görümcemin sesiydi. Kapıyı aralayıp baktığımda o iğrenç görüntüyü yakaladım ve yıkıldım. Görümcem 21 yaşında 44 yaşındaki Osman dayımızla aynı yatakta yatıyordu. Bir an geri geri çekildim. Onlar beni görmemişti. Gözlerim sinirden dolmuştu. Elimi nereye koyacağımı bilemedim. İçime bir yük, bir nefret oturmuştu. En çok da kayınvalidem ve kayınpederimi düşündüm. Bir an aklıma geldiler. Bence Hatice abla Osman dayının orada kaldığının ve bir şeyler yaşandığının farkındaydı. Ağlayarak merdivenlerden indim. Eve gittim. Eşime anlatamadım. Kayınvalidem arayıp gelmesi için ağladım. 3 haftadır bu durumu biliyorum. Kayınvalidem geldi. Rahatlarım dedim ama nefretim, öfkem geçmiyor. Görümcem büyük bir günahın içinde. Ne yapmam lazım? Nasıl çözeceğiz bu durumu? Görümcem ile yüz yüze gelemiyorum. Eşim de sorup durmaya başladı. Ama ne yapacağımı bilemiyorum. Kayınvalidemin bir şeyleri sezmesini bekleyeceğim. Eğer isterse ona anlatacağım. Daha sonrasında durum ne olur, ne karar verilir bilmiyorum. Ama görümcemin bu ilişkiyi sürdürmemesi için elimden geleni yapacağım.